Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Vedat Bilgin, Kütahya'da EYT ile ilgili açıklama yaptı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Vedat Bilgin, Kütahya'da EYT ile ilgili yaptığı açıklamada neler dedi neler. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız, yorum ve görüşlerinizi HG Haber YouTube kanalımıza yazabilirsiniz. Teşekkür ederiz. İşte konu ile ilgili haber. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, AK Parti Kütahya İl Teşkilatı'nı ziyaret etti. Ziyarette Türkiye'de enflasyon büyük sorun, Türkiye'nin sorunları çözecek güçte olduğunu açıkladı ve EYT gibi sorunlar çözülecek sorunlardır dedi. Bakan Bilgin daha neler dedi neler. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, enflasyonun büyük bir sorun olduğunu ve tedbirlerin alındığını bildirdi. Türkiye'nin küresel bir krizin yansımalarını yaşadığını söyleyen Vedat Bilgin, küresel ekonomik krizin Türkiye'ye yansımaları var ama Türkiye'de çok şükür bunu üretim gücüyle aşacak. Başka yolu yok dedi. Geleceğe ümit ile bakıyoruz. Üretimin önemini vurgulayan Vedat Bilgin, önümüzde yeni bir dönem var. Küresel ekonomik krizin Türkiye'ye yansımaları var ama Türkiye çok şükür bunu üretim gücü ile aşacak. Başka yolu yok. Türkiye sanayisiyle, kalkınmasıyla, büyümesiyle bunu aşacak. Enflasyon büyük bir sorun. Ona göre tedbirlerimizi alıyoruz. Uyguladığımız sosyal politika tedbirleri, ücret politikaları 3600'den asgari ücrete kadar geçici işçiler sorunu, kamudaki sözleşme sorunları, EYT gibi sorunlar çözülecek sorunlardır. Bunları Türkiye çözecek güçtedir. Geleceğe ümit ile bakıyoruz ifadelerini kullandı. AK Parti demokrasi için mücadele verdiğini anlatan Vedat Bilgin, AK Parti'nin başarısı büyük Türkiye rüyasını gerçeğe çevirmek. Biz bu adım adım gerçeğe çevirdikçe gelecek bin yıllarda ayakta duracağız. Birçok engel ve sorunlar var. Onların da çözülebilir olduğunu görüyoruz. Türkiye 2000'li yılların başında iç meselelerden dolayı dünyanın başka yerinde olmayan yapısal bir kriz yaşadı. Antidemokratik militarist yapıyı aştık. 10 yılda bir gelenek haline gelmiş darbelerin sonuncusunu 2015'te yerle bir ettik. Bu ülkenin darbe defterini kapattık. Bütün kapıları demokrasiye açtık. Halkın idaresiyle beraber olunca diğer alanlarda da gelişmeler kaçınılmazdı. Türkiye'nin 300 milyar dolarlık ekonomiden 1 trilyon dolarlık ekonomiye yükselmenin ardında demokrasi var. Demokratikleşme yolunda AK Parti'nin katkıları vardır diye konuştu.